Kim sıra?
Minimal minimal. Esma'da.
Bir dakika canlar. Hemen komşuko geliyor.
Hadi kızım. Hatta şöyle yapalım. Al oğlum.
Kaçlık var orada? Ya baba ya artı koyacaksın ya da combo koyacaksın. Artıını geri çekiyorsun demek.
Ne alaka?
Tamam. Öyle Esma. Naragaymış.
Şöyle düzgün atın da kolay
Sıra bende.
Hı.
olsun.
Madem öyle bir 9 kombosu yapalım. Canım Esma efendime.
Hı.
Sıra kimde?
Sen de.
Neredesiniz ya?
Dedim de neyse.
Evet.
Esma.
Esma. Hadi bir sırayı döndürelim bakalım.
Kimde olacak? Ben.
Sen de.
Evet Esma'da.
<laughs> Ben kimi geçtim?
Hı?
Beni.
Abini geçtin.
Oh.
Sıra bende. Mavi mi?
İyiliğe karşı iyilik ayol.
O zaman biz de size bir şöyle dörtlü combo yapalım.
Evet. Esma azadelerimiz.
<clears throat> Bana mı geldi tekrar?
Hı hı. <laughs>
Anlıyorum, anlıyorum. Psikolojim bozuluyor.
Tamam. O zaman şey yapalım. Şöyle olsa bir
Evet. Evet, anlıyorum.
<laughs> engelleyelim.
Evet.
Olsa bir engelleyelim.
Hı hı.
Ya.
Hı.
Şükür sıra bende.
Arzu Savaşı'na girelim.
Hı.
Hı.
Esma sen de.
He.
Hı.
Baba hiç dizindeki şeye bakmıyorsun ha.
Hı.
Orada bak arada.
Tamam. Ne şimdi Esma?
Evet.
4. 10.
Ne?
Bir dakika. Aha.
Uy, babamın kartlarını gördün şu an.
Şimdi sıra kimde?
Esma'da.
Ben değil mi desene ya. Şimdi dediniz.
Sıra bende mi? Tamam abini bir yere <laughs>
Evet. Fesubhanallah. Gün gelecek. Gün gelecek. Gün gelecek.
Beraber
Hadi.
Gün gelmiş olacak.
Yok.
Yok. Oyna oğlum bakalım gün gelsin.
Daha değil, daha değil. Daha zamanı var.
Sen bana varmış. Oyna Esma'cığım, oyna kızım.
Fark ettiyseniz ben
İkilik mavi.